Merhaba çocuklar, ben Güneş. Gökyüzündeki en büyük yıldızım ve bütün gezegenlerin etrafında döndüğü bir merkezim. Benim içimde sıcak ve parlak bir ateş var. Bu yüzden gökyüzünde parlıyorum ve ısı ve ışık saçıyorum. Beni gökyüzünde her gün doğarken ve batarken görürsünüz. Benim ısım ve ışığım olmadan dünya çok soğuk olurdu. Beni güçlü ve heybetli yapan şey içimdeki enerjidir. Bu enerji milyonlarca yıl boyunca devam eder ve bize sıcaklık ve ışık sağlar. Üzerimde devasa lekeler bulunur. Bunlara güneş lekeleri derler. Onlar da benim ne kadar güçlü olduğumu gösterir. Benim etrafımda dönen gezegenler ve uydularım var. Onlara ısı ve ışık sağlarım. Bu yüzden hayat onların üzerinde mümkün olabilir. Siz de benim gibi parlak olabilirsiniz, enerjinizi ve sevginizi yayarak. Kısacası ben Güneş, gökyüzünde parlayan ve bize sıcaklık ve ışık veren dev bir yıldızım. Her gün doğuşumu ve batışımı izleyerek benim büyüklüğümü ve güzelliğimi kutlayabilirsiniz çocuklar.